Merhaba Koç burçları, ikinci yeni tarota hoş geldiniz. Umarım enerjiniz çok iyidir. iki bin yirmi bir yılına çok iyi şekilde giriş yapmışsınızdır. Bu kanal henüz çok yeni ama çok olumlu geri dönüşler alıyorum. Ee, eğer sizler de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bugün sizlerle beraber haftanın enerjisine bakacağız. Yakın geçmiş üç kart, şimdiki durum üç kart ve sizin enerjiniz için üç kart seçeceğim. Geleceğe dair prensip olarak bir şey söylemiyorum. Aa, hadi o zaman başlayalım. Bunun bir genel açılım olduğunu belirteyim. Yani herkes için bir, bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız yükselen ay, Venüs burçlarınızı da kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda ben geçen hafta e, Ocak ayının enerjisini de yükledim. O videoya da bakabilirsiniz. O dört haftayı içeriyor. Tarot açılımları enerji okumalarıdır. Bu enerji geçicidir. Yarın her şey değişebilir. Dolayısıyla son kertede aklınızın ve kalbinizin sesini dinleyin. Olur mu? Peki. Başlıyoruz koçlar ve bu haftanın enerjisi. Ben heyecanlıyım. Halen heyecanlıyım. <laughs> Tararam. Kule kartı herkese hemen hemen geldi. Ne oluyor bilmiyorum ama kolektif bir enerji havada asılı. Bütün gruplara neredeyse geldi. Güzel. Peki. Sevgili koçlar, bütün bunlar açılan kapı kartınız ay kartı. Ee, kartların Türkçe, Türkçe isimlerini söylemeye çalışacağım. Burada bir açıklama yapayım yeri gelmişken. Ben tarotu İngilizce öğrendiğim için kartların adını da öyle biliyordum ama gelen yorumlarda lütfen Allah aşkına Türkçelerini söyle. Çok geldi. Tamam, Türkçelerini söyleyeceğim. Sizin için bir anlam ifade ediyorsa, ama bazen unutabilirim. Biraz yavaşlayabilirim. Huh. Peki, ee, şu an çok açık değil ama geçmişte şu an gördüğüm ee, bir sil baştan, yani kulenin devrilmesi, çok ani gelişmeler, çok ani olaylar, ani aldığınız kararlar, hayatınızın aniden değişmesi. Ben kesinlikle tarotun içerisinde hiçbir kart olumsuz olarak yorumlamam. <clears throat> Orada da e, çoğu yorumcu olumsuz olarak düşünür onu ama orada bir şeyler yerle bir oldu çünkü olması gerekiyordu. Ama onun hemen ardından bir iyileşme var. Ümit kartı, yıldız kartı geldi. Onun ardından da kılıç üçlüsü geldi. Aşk hayatı size ani bir şok yaşatmış olabilir. Henüz bilmiyoruz. Ama bu enerji orada kalmışa benziyor. Buraya geldiğinizde belki de o enerji bitmedi ama siz lay lay lom, ben yaparım, ederim, eğleniyorum, sosyalim imajımı veriyorsunuz, bilmiyorum. Bana onu düşündürttü ama tam anlamıyla kurtulmuş da olabilirsiniz. Ee, bir mutluluktur, sosyalleşmedir, eğlence, kutlama kartıdır. Kutladığınız bir şeyler mi var? Ona bakacağız. Belki de var. Belki de bir aile kurmanın temellerini atıyorsunuz. Aile kartıdır ve temelinde tılsımların olduğu, Maddi güvenliğin had safhada olduğu tamamlanma kartıdır. Ve koçlar, Queen edasındasınız, kraliçe edasındasınız. Feminen enerjinin tavan yaptığı noktadasınız ama entelektüel anlamda astığım astık, kestiğim kestik kararlar almışa benziyorsunuz. İzleyenler kadın ya da erkek olabilir. Feminen, maskülen enerji diyorum. E, çünkü biz kadın olsak da erkek olsak da bu iki enerji içerimizde barındırıyoruz. Yeri geldikçe bunu hep hatırlatıyorum. E, bu şu anki durumdu, tamam mı? Kararlar aldığınız, ailesel, aile içerisinde aldığınız kararlar olabilir. Arkadaşlık çevrenizde olabilir. Ee, sizin kendi enerjiniz, kendi taşıdığınız enerji çok güzel. Başka bir kutlama kartı geldi. Evliliği gösteren karttır. Seremoniyi gösteren karttır. İlahi birlikteliği anlatır. on bir on bir iki tane değnek. Buradaki değnek burada vardır. Yani saate bakınca görürüz ya. Çocukçadır ama çok güzel bir çocukluktu. Ben hala yapıyorum. Divine Counterpart, ruh eşi, daha doğrusu tamamlanmayı, ilahi birlikteliği anlatır. Burada Queen, orada King çıktı. İkisi de kılıç kartı. Ve son olarak şuradaki enerjinin tam aksi bir enerji. Çok genç, çok taze, tecrübesiz ama çok hevesli bir kupa prensi kartı var. Su içeceğim, pardon. Huh. Ve Moon dedik. Burada e, kafanızda soru işaretleri olduğunu, bütün soruların cevaplarını henüz alamadığınızı gördüğümüz bir kart var. Hadi bunlara bakalım. Teker teker ya da ihtiyaç duyduğumuz. Mesela Tower, ben çok merak ediyorum. Orada Three of Swords, bir ihanet mi vardı? Üçüncü kişilerin müdahalesi mi vardı? Ya da sizin kafanızda büyüttüğünüz problemler mi vardı? Tak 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 bir sürü soru işareti. Koçlar işin içinden çıkarlar. Güçlüdür koçlar, değil mi? Güneşin insanları. Ve Mars'ın tabii ki. Mars Koç'ta hala, biliyorsunuz değil mi? Nihayet çıkacak. Bir haftası kaldı. Boğa'ya geçiyor. Beni inanılmaz olumsuz etkiledi. Hadi bakalım. Kule kartı. Neden kule kartı orada? Bir kart düştü. Bile. Page, Prince. Peki. Sevgili koçlar, İsrafil'in surunu üflediği hüküm kartı geldi. Kılıç e, asası, kılıç ası geldi ve e, değnek prensi geldi. Orada neyse o kule anını yaşatan ya beklemediğiniz bir karar çıktı mahkemeden, gerçek anlamıyla bir mahkeme olabilir ya da e, Karşılıklı bir işin içerisinde, bir grup içerisinde, bir iş ortamı olabilir vesaire vesaire. Hakkınızı beklerken e, tam tersi bir kararın çıkmış olması size şok yaşattığını gösteriyor. O neyse orada çok keskin bir karar verildi. E, kılıç e, ası bana onu gösteriyor. Ama oradaki değnek prensi bir şekilde sizin bu işten yara almadan kurtulduğunuzu bana anlatıyor. Neyse orada bir fiziksel enerji var ve heveskar bir enerjidir. Belki de çok hevesli başladığınız bir şeyde hevesiniz kursağınızda kalmış olabilir. Bunun kararını siz vereceksiniz. Ama o tavır anı, kule anı neyse bir karardan sonra gerçekleşmişe benziyor. Star'a bakalım. İyileşme, ümit, neye dair ümitleri toparladınız? Neydi oradaki kule ve orada verilen karar? Duygusal ilişkiler, aile ilişkileri, arkadaşlık mı yoksa işle alakalı mı? Ona bakalım. Tekrar kule geldi ya, inanamıyorum. Ya tarotu bu yüzden seviyorum. Bakın ikinci bir kulenin gelmesi geçmişte o sarsıntının çok da hafif olmadığını bana anlatıyor. Kompozisyon onu söylüyor sevgili koçlar. Ama siz bir şekilde yara almadan kurtuluyorsunuz. Ümitleriniz var. Sanki bunlar olup bitiyor ama ben inanıyorum ki her şey iyi olacak. I have a dream. Um, Junior. Uh, <laughs> Junior hangi Junior? American President. I have a dream. Neyse bakarsınız böyle isimler bazen aklımdan uçup gidiyor. Martin Luther King tabii ki. Martin Luther King'in I have a dream deyip ümidini kaybetmemesini sizde sezinliyorum. Kılıç kralı geldi, kupa e, şövalyesi geldi. Yeri geldiğinde kral edasındasınız, yeri geldiğinde hareketli, daha romantik bir şövalye. Şimdi şeye karar veremiyorum ama henüz. Yani burada romantik bir şeyler var, oluyor, pişiyor ama hop bir şey geliyor hemen, keskinlik bakın. Ee, kılıç gelmişti. Şuradaki yalnız şövalyeymiş. Ben bunu kral olarak okudum ama kral orada geldi. Burada da queen gelmişti. Birbirini karşılayan her iki tarafta hem meskülen hem feminen güçlü entelektüel yapıyı gösterir. Bilmiyorum. Doğum haritanızda hava grubu etkisi çok yüksek olabilir. İkizler, kova, terazi ya da bu kompozisyonda kim varsa onlar hava grubuna mensup olabilirler. E, kulenin yıkılış anından ben iyi yırttığınızı düşünüyorum. E, bir şekilde yara almadan kurtuldunuz diyeceğim ama oradaki kılıç üçlüsünün gelmesi çaktırmasanız acaba yara aldığınızı mı gösteriyor? Neden o orada, ona bir bakalım. Şövalye kartı geldi. Bu sefer kılıç şövalyesi King kraldan kılıca indi. Five of Wands geldi. Değnek beşlisi, kavga, tartışma, çekişme, kendi içinde tereddüte düşme, çelişme ve dünya kartı geldi.
Ee, ben onun bir romantik e, aşk dolayısıyla bir kalp kırıklığı olduğunu düşünmüyorum. Ama şurada verilen karar vardı ya arkadaşlar. Hüküm, son hüküm. Burada tekrar bir tamamlanma kartı çıktı. Her neyse uzun zamandır çeliştiğiniz, kavga ettiğiniz, tartıştığınız, anlaşamadığınız bir grup içerisinde. Bunun grup olduğunu vurguluyorum. Birden fazla insan var ve hmm, bir şekilde bana haksızlığa uğradığınızı hissediyorsunuz ya. Çok çabuk size haberler geldi. Şurada da çabukluk vardı demiştim. Ee, kılıç ası vardı. Kılıç şövalyesi geldi. Hızlı şekilde gelen kararlar her neyse orada sizin lehinize ya da aleyhinize, aleyhinize olmasını gösteren çok güçlü kartlar var. İki kule kartının bir e, kılıç üçlüsü kartının çıkması ama ne olursa olsun orada bir döngü tamamlandı sizin için. En azından öyle görünüyor. Three of Cups, sosyalleşme, kutlama, ne o orada ne gerçekleşiyor çok merak ediyorum. Asılmış adam, şeytan ve büyücü. Manifestation. Hem ya hepsi çok güçlü kartlar. Şunların üçü de Major Arcana, Büyük Arkana kartlarıdır. Büyük Arkana kartı, Kule kartı, Büyük Arkana kartı, Star, Büyük Arkana kartı. Bunlar çok çok güçlü enerjilerdir. Yani şu kompozisyona bakıyorum da ben hayatınızda şu an nasıl bir dönümdesiniz bilmiyorum. Ocak ayını izleyin. Hatırlamıyorum ama benzer enerjiler varsa gerçekten de şaşırtıcı bir dönüm noktasındasınız. Hayatınızda hiçbir şey yani eskisi gibi değil, aynı değil, değişiyorsunuz ama bu şeytan, bakın şeytan etkisi, yani kule sürecini etkileyen, hazırlayan son hüküm adaletin şeyini eğer beklediğiniz haber gelmediyse kalp kırıklığı vesaire, tekrar onun etkisi, toksiklenme endişesi yaşıyor olabilirsiniz. Grup içerisinde nedense ben üçüncü kişilerden kaynaklı olarak e, bir grup içerisinde çalıştığınız bir proje grubu olabilir, iş yeri olabilir, her neyse, nasıl anlatsam bunu tam açık etmiyor kartlar kendini ama onunla ilgili olarak tekrar bir yola mı girdiniz? Yani bir mahkeme açıldı mesela. Karara bağlandı mı? Siz temyize mi gittiniz? Bilmiyorum ama o beklentinin hala devam ettiğini söylüyor bana. Şuradaki şeytan oradan kaynaklı şeytan olabilir ya da sizin bir şekilde oradaki mücadeleyi bırakmadığınızı, onu hırsa dönüştürdüğünüzü anlatıyor olabilir. Çünkü evrene halen oradaki mevzu neyse çok güçlü sinyaller gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ee, gelelim Kılıç Kraliçesi'ne. Neden Kılıç Kraliçesi orada? Ya da Ten of Pentacles'a bakalım. Tamam, atlamayalım. Hadi ona bakalım.
Four of Wands geldi. Eğlence kartı, evlilik kartı. Şurada da çıkmıştı sizin enerjiniz. Tarotu bu yüzden seviyorum. Three of Cups, kupa üçlüsü, kupa üçlüsü ve arada kendi içerisine çekilmiş aklıyla kalbi arasında gidip gelen bir. Buradaki kompozisyon kesinlikle ama kesinlikle evliliği çağrıştıran, aile kurma odaklı bir, ee, nasıl diyeyim, bir kompozisyon. Karar vermeye çalışıyorsunuz. Şurada bir evlilik mi bitti? Evliliğe dair bir şeyler mi oldu bilmiyorum. Şurada dedim ya, mahkeme, son hüküm. Henüz bitmemiş olabilir, temyize gitmiş olabilir. Var olan yapıyı, aileyi vesaire korumalı mıyım? Bitirmeli miyim? Ne yapmalıyımın sorusu da olabilir. Bu kartların peş peşe gelmesi bana bunu düşündürüyor. Siz vereceksiniz arkadaşlar bunun kararını. Bilemiyorum. Yani birden fazla enerji görüyorum. Hem grup odaklı, yani kendi çekirdek ailenizden, evlilikten ayrı olarak bir kompozisyon var bir tarafta, bazılarınız için böyle ama bazılarınız için de kesinlikle kendi ailesi içerisinde fırtınalar kopuyor. Ve karar almaya çalışıyorsunuz. Queen of Swords, bakalım. Denge. Alanınızı korumaya çalışıyorsunuz. Eğer evlilikse evliliğinizi korumak için her şeyi yapacaksınız. Kontrol elinize aldınız. Çok hızlı gelişecek olaylar. Kolay kolay bırakmıyorsunuz. Harmoni. Neyse bir dönem size şuradaki e, müthiş bir harmoni duygusu vermiş durumda. Bakalım oradaki e, değnek dörtlüsüne. Ne anlatıyor oradaki değnek dörtlüsü? Kendi enerjiniz. Gacha. Peki. Bakın koçlar arkadaşlar, neyse. Four of Wands, değnek dörtlüsü, değnek dörtlüsü. Neyse orada yaşadığınız bir evlilikse size hayatınızın bir döneminde müthiş duygular yansıt, yansıtmış, bir, müthiş duygular yaşatmış bir enerji. Ama bazen de ölüp ölüp dirildiniz. Aynı anda ikisini birden yaşadığınız bir birliktelik. Hep evlilik dedim, evlilik kartı ama bu imzasız birliktelik de olabilir. Çünkü Hierophant yani Aziz kartı sanırım size gelmedi. Ee, o yüzden kolay kolay bırakmak istemiyor olabilirsiniz. Git gel içindesiniz. Peki Page of Cups, genç bir enerji dedik. Neden burada ona bakalım. Tekrar bir düşünce kartı geldi. High Priestess geldi. Azize kartı gelmiş miydi? Azize kartı gelmedi. Koçlar, beklediğiniz haberler var, tamam mı? Kesinlikle haber bekliyorsunuz siz. Şurada askıdaydı ya. O askıda kalmış olan her neyse geliyor. Bekleyin. İletişim, gelen haberler. Ee, duygusal tatmininiz, duygusal arayışınız, tekrar o kompozisyona gidersek orada verilmiş karar her neyse. Şu an uykularınız kaçıyor. Bazı soruların cevabını bulamadınız. Sizden saklanan şeylerin olduğunu düşünüyorsunuz ama sabır, aradığınız soruların cevabını buluyorsunuz. Az kaldı.
Tekrar bir gizlilik kartı. Kesinlikle sizden saklanan bir şeyler olduğunu düşünüyorsunuz. Evrenin mesajıyla kapatalım mı? Evren size ne der? Hu hu. Kapanışı bomba gibi yaptınız. Evet. Burada kesinlikle bir duygusal e, aşk birlikteliği söz konusu. Ruh eşi kartı, Six of Cups benim için ruh eşi kartıdır. E, kupa dörtlüsü geldi. Kupa ikilisi geldi. E, tılsım şövalyesi geldi. Bekliyorsunuz ya, haber hızlı geliyor dedim ya. Evren size diyor ki beklediğiniz haber hızlı ya da yavaş. Yavaşlığı anlatır. Ne olursa olsun bekleyin ama şurada bana ne, ben oraya kilitlendim, hırs yaptım, o olacak dediğiniz anda şuradaki gerçek e, potansiyeli kaçırma ihtimaliniz var. Koçlar, kararını siz vereceksiniz. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın, olur mu? Yorumlarınızı bırakın, merakla bekliyorum. Bay bay.